Bugün aslında sadece olumlamalarla ilgili video çekecektim. Yani sadece olumlama konusu ve olumlamalarda yapılan hatalar, yanlışlar neler ve nasıl doğru, etkili hayatımızda etkilerini alabileceğimiz olumlamalar yapmamız gerektiğiyle ilgili bir video çekecektim. Ama sonrasında dedim ki bir hatırlatma videosu da olsun. Diğer egzersizleri de içine katayım. Çünkü benim için çekim yasası egzersizleri en aza indirilmiş, sıkıştırılmış, en etkili egzersizler şeklinde bu kanalda paylaşıyorum. Ve dolayısıyla bu egzersizler benim gözümde bir ve bütün. O, o yüzden de birlikte kullanılmaları gerekiyor. Ve işte birlikte kullanılmaları gerekiyor dediğim kısımda da doğru kullanılmaları esas olan kısım. İşte bazen yanlış anlaşılmalar bu egzersizlerin yanlış uygulanmasına neden olabiliyor. Diğer taraftan da örneğin üç ay önce, dört ay önce mesela yorum yazan insanların şimdi üç ay sonra, dört ay sonra yanlış bir şekilde bu egzersizleri uyguladığını veya hala uygulamadığını, bazı egzersizleri tekli tekli ele aldığını görüyorum. Örneğin olumlama diyor, bana verir misiniz? Sadece olumlama yapmak yetmez. Veya işte ben sadece ajanda egzersizi yapıyorum diyor. E o zaman diğer egzersizlerin artılarını katmamış oluyoruz hayatımıza. İşte bu yüzden bugün hem bir hatırlatma, yani bu egzersizleri birlikte yapmamız gerektiğinin bir hatırlatması, hem de nasıl etkili ve doğru yapılır, mantığı nedir çekim yasasının tekrar bir hatırlayarak yeni gelen arkadaşlara hem bir ön e, bir hazırlık olmuş olur, hem de eski arkadaşlar da hatırlamış olurlar. Aynı zamanda eksikleri varsa tamamlamış olurlar. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Çekim yasası biz neysek onu verir. Fakat genelde böyle anlatılıyor. İşte çok isteyin, isteyin, arzu edin falan şeklinde anlatılıyor çekim yasası. İşte eğer çok isterseniz olur şeklinde anlatılıyor. Fakat çok istediğimiz zaman biz o şeyin yokluğu hissiyatına girmiş oluyoruz. Yani bir şeyi ne kadar istersek o kadar o bizde yok demektir. Peki çözüm ne? Biz şu anda o oluş haline girersek, yani o şey var, o şeyi yapıyorum hissiyatına girersek o zaman işte her şey kolay hale geliyor. Çünkü bizim bütün hayatımızın, yani şu anda dış şartlar dediğin, herkesin hayatı, herkesin dünyası bu arada kendisine, yani hiçbirimiz aynı dünyada yaşamıyoruz. Dolayısıyla benim şu anki dış şartlarım, hayatım, hayatı görüş şeklim tamamen benim oluş halim kaynaklıdır. Yani ben nasılsam dünyayı öyle görürüm. Ben eğer bir katilsem dünyayı bir sürü öldürülecek insan olarak görürüm. Ben eğer bir polissem Dünyayı herkesi böyle acaba bu suçlu mu diye bakarım. Ben işte bir avukatsam herkesi <laughs> müvekkilim olabilecek gözüyle bakarım. Veya işte devamlı olarak ben işte bunu avukatlığım döneminde yaşadım. Yani devamlı olarak kanunları düşünüyorsun. Şu, şunu yaparsam şöyle olur, bunu yaparsam böyle olur. Yani bütün hayatın o kanunlar, o işte suçlular, o düzen etrafında dönmeye başlıyor. Bir doktorsan biri mesela bir öksürdüğünde veya bir şey yaptığında hemen onu, yani ne varsa içeride dışarıda da onu bulmaya başlıyorsun. Aslında çekim yasası dediğim şey tam olarak bu. Yani içeriye biz neyi yüklemişsek, ne varsa içeride dışarıda onu görmeye başlıyoruz. Yani oluş halimize göre hayatımızı yaşıyoruz. Peki bir oluş hali esas olarak nedir? Zihin yapısı. Yani işte biraz önceki örneklerdeki gibi neyle doldurduysak zihnimizi, örneğin diyelim ki işte bolluk, bereket, refah, sağlık, huzur, sevgiyle doldurduysak hayatta da hep onları görürüz. Hayat neşedir, hayat keyiftir, hayat mutluluktur, hayat sevgidir deriz. Değil mi? İçimiz mutlulukla dolar. Bir ağaca baktığımızda mutlu oluruz, yaşamaktan keyif alırız. Her şey keyif verir. Yani dışarıda insanların kötü olarak baktığı şeyler bize bize keyifli gelir. Çünkü içerisi keyiflidir. İçerisi mutludur. İşte aslında çekim yasası buna göre de örneğin bir simyacı olduğumuzu söyler. Yani biz eğer gerçekten içeride sevgi doluysak, mutluysak, keyifliysek, baktığımız her şeyde de onu görebiliyorsak e o zaman bizde bir simyacılık başlamaya başlar. Yani biz işe yaramaz bir taşı bile altına çevirebilecek duruma geliriz bakışımızla. İşte biz tam olarak bunu yapıyoruz hayata. Yani hayat çok bilmem ne olabilir. Önemli değil. Ben hayatı nasıl görmeyi hayal ediyorsam o şekle bürünmek zorunda. Çünkü ben içeriği onunla dolduruyorum. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Nasıl içeriği dolduruyoruz? Yani sadece kitap okuyarak mı? Sadece bilgi edinerek mi? Hayır. Bizim içerisi dediğimiz yer özümüz haricinde. Bu arada özümüz tam ve bütündür. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Hiçbir hayale de ihtiyacı yoktur. Olması gerektiği gibidir. Fakat ben hayatı böyle şey gibi düşünüyorum. Yani bir deneyim, bir oyun, bir oyun sahası ve burada çeşitli oyunlar oynuyoruz, seviye atlıyoruz. Yani bir şey gibi düşün, okul gibi düşün. İşte buradan mezun oluyorsun. Ama çok önemli mi? Hayır. Sen zaten olduğun halinde değerlisin. O okula gittiğin için, o okuldan mezun olduğun için değerli değilsin. Sen zaten değerlisin. Ama o sana bir deneyim katıyor. Yani hayatı daha keyifli yaşaman için sana bir artı katıyor. Ruhuna bir deneyim olarak kaydoluyor o yaşadığın hayat. Ben böyle görüyorum. Burayı hayalimize yönelik koşulluyoruz. Yani diyoruz ki örneğin ben şu anda yatlar, katlar, arabalar, evler, sevgililer, işte güzel bir vücut, kariyer, para vesaire her neyi hayal ediyorsam bunu zihnime sanki şu anda sahipmiş gibi koşulluyorum. Nasıl koşulluyorum? Olumlamayla, ajanda egzersiziyle, vizyon defteriyle, imgelemeyle. Peki işte bunların temelinde ne yatıyor? Kısa kısa egzersizleri biraz anlatmak istiyorum bu videoda. Tekrar hatırlama olsun. Aynı zamanda eksikleri görelim diye. Olumlama Basitçe ben diliyle başlamalı. Kısa olmalı, duygu yüklü olmalı, şimdiki zamanda olmalı ve ona sahipmiş hissiyatıyla, yani pozitif bir ifade olmalı. İşte örneğin beynimiz görsel çalıştığı için ben sigarayı sevmiyorum dediğinde aklına sigara işareti geliyor. Dolayısıyla o sigarayı koşullamış oluyor. Onu sevmiyorumu algılayamıyor. Resimle çalışıyor çünkü. Ama diğer taraftan ben sağlıklıyım dediğinde, ki bunu da detaylandırabilirsin. Sağlık senin için ne anlama geliyor? Tabii çok uzatmadan işte ben seksen kilogram sağlıklı, seksi, fit fiziğe sahibim. Bu mesela inanılmaz derecede bizim zihnimizde bir resim oluşturuyor. Resim oluşturuyor da işte egzersizler birlikte diyoruz ya. Vizyon defterini de biz aslında tam olarak bu yüzden yapıyoruz. Vizyon defteri ne demek biliyor musun? Tamam oluşuyor ama tam olarak kafamda hani yine bir net resim yok. Bunu işte kafamda oluşturmak adına internetten, dergilerden, broşürlerden, oradan buradan nereden bulursam önemli değil veya kendim çizerek bir resim oluşturuyorum. Ve bu hayalime yönelik ona benzeyen veya tıpatıp aynısı olan bu resmi kendimle birleştiriyorum. Yani o resim ve ben birim, bir hikaye katıyorum. Tamam bak hikayeye geçtik. Hep birlikte bütün kullanılmalı. Hikaye dediğimiz zamansa olay akışı gerekmekte, öyle değil mi? Yani ben bir günümü yaşarken bile bir olay akışında yaşarım. Hayatımı olay akışında yaşarım. Bu videoyu olay akışında çekerim. Ne kadar ara sıra karıştırsam da. Ama sonuçta bir olay akışı olması gerekiyor. Yani gereken o. <laughs> e, dolayısıyla ben ajanda egzersizini sabahtan akşama kadar sanki hayallerim oluşmuş gibi, onu yaşıyormuş gibi bir hikaye oluşturuyorum. Yani bütün hayallerimi sanki bir gün içinde yaşıyormuş gibi bir hayat standartına yönelik bir hikaye oluşturuyorum. Ve bunun için kaygılanmıyorum. Nasıl olacak, ne zaman olacak vesaire olacak. İşte bütün bunlar sonucunda da bunları olmuş gibi gözümü kapatıyorum. Şu anda duygusuna girerek imgeliyorum. Bak hepsi bir. Ve dolayısıyla işte çekim yasası egzersizlerini yapmış oluyorum. Aksi halde işte bazı yorumlarda görüyorum. Bana işte zengin olmak için bir olumlama versene. İşte arabamı satacağım, bana bir <laughs> olumlama versene. Okula gireceğim, bana bir olumlama at. Böyle bir şeye dönüşmüş durumda. Bu mantık tamamıyla olayın bütün mantığını kaçırmamıza neden olur. Öncelikle hayatımızın dört alanı olan sağlık, ilişkiler, finans, ruhaniyeti biz evet hayatımızda tam olarak detaylı bir şekilde hayal edip ona uygun bu egzersizleri de oluşturup her gün sabah akşam bunları yatmadan önce, kalktıktan hemen sonra uygulamamız gerekiyor. Ama işte diğer taraftan bana bir olumlama atsana ya. Buna dönerse eğer o zaman işin mantığı da kaçmış oluyor. Bizim bu kanalda yaptığımız şey tam olarak bunun zıttı.
Yani işte bu bana bir olumlama versenenin zıttını konuşuyoruz bu kanalda. O yüzden işte tekrar hem dediğim gibi bir hatırlatma hem de diğer taraftan yapıyorsan da doğrusunu öğrenme videosu olmuş olsun bu. Peki o zaman hani diyoruz ya bu oluş hali eylemlerimize yansıyor, biz hayalimize kavuşuyoruz. Bu peki nasıl oluyor? Süreç nasıl işliyor? Biz aslında bir sonuca odaklanıyoruz. Ve bu sonuca yönelik biz tam olarak o konuda, evet işin pratik kısmı olacak. Yani bu olmazsa olmaz eylem kısmı. Yani işin nasıl yapılacağı kısmı, planlar, programlar, detaylar. Yani o işin artık hani hamallığı dediğimiz kısmı. Evet, yaşayacağız. Ama bu çok önemli değil. yüzde beş, yüzde on. Fakat işte bu kısma insanlar yoğunlaşır ve diğer taraf biraz korku yaratır. Çünkü bilgisizlik korkuya neden olur. Peki bu bilgi bizim işte kitaplarda okuduğumuz bilgi mi? Hayır. Kendimizle ilgili. Yani ben bunu yapabilirimle ilgili bir bilgi. Buradaki bilgiden kastedilen. Yani şu anda örneğin zengin olan herkes para konusunda her şeyi biliyor mu? Hayır. Ama cesur. Peki bu cesareti veren ne? Bilgi. Kendisinin o şeyi yapabilme bilgisi. Yani ben bunu yapabilirim bilgisi. Bu nereden kaynaklanıyor? İşte zihin koşullama. Bizim yaptığımız şey tam olarak. Yani o adımı atabilecek kişi olduğunu bilmekle ilgili bilgi. Sana çok yanlış bilgiler yüklenmiş olabilir. Yapamayacağına dair veya çok yanlış resimler yüklenmiş olabilir. Fakir bir çevrede doğmuş olabilirsin. Etrafında hep başarısız insanlar veya etrafında sağlıksız alışkanlıklara sahip arkadaşlar olabilir. İşte bunlar senin o resimde yaşamana neden olur sürekli olarak. Biz bunu değiştirdiğimizde otomatik olarak senin bilgin de değişiyor. Yapabilme bilgin. Ben bunu da yaparım, onu da yaparım. Elime attığım her şeyi beceririm dersin ve bu şekilde o işe başlarsın. Ve işte onu doğru bir şekilde yapılışını da bilen birinden öğrenebilirsin. Bu işin çok kolay kısmı. Dediğim gibi yüzde beşlik kısmı. Ama birçok insan bu kısmı halletmeden hemen yapabilen olan kısmına geçmeye çalışıyor. Yani o yüzde beşlik kısmı atlıyorlar. Hemen gidiyor yapan birine soruyor nasıl yapıyorsun? Hadi ben de yaparım. Ama içeride yapamazsın inancı olduğu için yapamıyor. Bütün mesele bu işte. Sadece bir şeyleri elde etmek için bir olumlama kullanayım. Sadece işte vizyon defteri kullanayım, işte bilmem ne yapayım. Bu mantıktan çıkıp bu egzersizleri bir hayat standartına oturtturmamız gerekiyor. Yani sen ismin neyse Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma, Nuriye, ismin her neyse önemli değil. Kendine şunu sorman gerekiyor. Benim hayat standartım nedir? Ben nasıl bir hayat hayal ediyorum? İşte ondan sonra bunu zihnine yapabilen olan kısmına bu tekniklerle bir oluş hali oluşturup otomatik olarak ondan sonra, yani bütün bu aşamadan sonra yüzde doksan beş kendinle uğraştıktan sonra yüzde beş o işi bilenlere sorarsın, planlar yaparsın, programlar yaparsın, o işin teknik kısmını öğrenirsin. Yani işin Amelelik kısmını öğrenirsin yani. Ama diğer kısım esas bilgelik kısmı. Esas oluş kısmı. Yapabilen olan kısmı. Önemli olan kısmı. Dolayısıyla orayı halletmeden burası bir hiç. Zaten değerli olan, zaten hiçbir şeye ihtiyacı olmayan özümüz ve artı zihnimiz vasıtasıyla yaşamış olacağız. Sadece dediğim gibi bir oyun gibi görmek lazım bütün bu egzersizleri, bütün bu hayal sürecini. Çok fazla hayatı ciddiye alma, ondan canlı kurtulamazsın diyor. İşte tam olarak yaptığımız bu. Yani burada çok ciddi bir iş yapmıyoruz. Hatta hiç ciddi iş yapmıyoruz. Tamamıyla eğlence odaklı bakmak gerekiyor. Bir zihin yapısına sahip olmak gerekiyor. İşte bugün dediğim gibi bu olumlama, ajanda egzersizi, vizyon defteri, imgelemenin bir ve bütün olduğunu anlamanı istiyorum. Tek tek bir şeylerde değil. Doğru yapılışı dediğim gibi yine bu şekillerde, yani bir sıralama şeklinde aslında ve bunun da nedeni işte beynimizin görsel çalışması, hayal ve gerçeği ayırt edememesi ve duygularla koşullanması, tekrar bazlı çalışması. Bunu da bildiğimiz için bu teknikleri buna oturtturuyoruz. Bir son hayal ediyoruz ve o sonu şu anki oluş halimizde yaşamaya başlıyoruz. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.